Sığası sorusu. Şu an buradakiler böyle karışık kuruşuk soru çözerken daha farklısını da buluruz. Şöyle birazcık geçtim sola çünkü sağ taraf bize lazım olacak. Soru der ki beş tane cismim var işte neyse. İlk ve son sıcaklıklarıyla aldıkları ısı enerjilerini sana veriyorum. Ve senden şunu istiyorum. Bunlardan hangisinin ısı sığası en küçüktür? Bakın burada önemli bir şey de yazıyor aslında. Bütün şu anki sorularımızı onu dikkate alıyoruz. Hal değiştirmediklerine göre. Çünkü verdiğimiz ısıyla adam hal değiştiriyor da olabiliyor. Ama biz sadece sıcaklık değiştirsin istiyoruz şu an size. <clears throat> O yüzden öyle bir bilgiyi veriyor. Şimdi hatırlayalım. Q eşittir. Evet, M C delta T'ydi ama aynı zamanda büyük C çarpı delta T'ydi ki büyük C bizim için zaten ısı sığamızdı. Şimdi bana neler verdi bu arkadaş? İlk öncelikle verdiğim ısıyı veriyorum sana dedi. Sonra da delta T'yi bulabilmen için ilk ve son sıcaklıkları veriyorum dedi. Ben o zaman yanına bir delta T koyuyorum. Yani bu arkadaşın sıcaklığı ne kadar değişmiş hemen bir hesaplayalım diye. Eksi üç sıcaklıktaki bir arkadaş sıcaklığını on dokuza çıkarttığına göre sıcaklık değişimi ya da artışı ne kadar olmuştur? on iki olmuştur. Eksi ondan eksi ikiye çıkan sekiz derece bir artış yapmıştır. Sıfırdan ona çıkaran sıcaklığını on derece artırmıştır. on dereceden otuz dereceye çıkaran sıcaklığını yirmi derece artırmıştır. İşte yirmi ikiden kırk ikiye çıkaran sıcaklığını yine yirmi derece artırmıştır. Şimdi biz arkadaşların Q'larını ve delta T'lerini biliyorsak çok güzel bir şekilde ısı sığalarını buluruz. Hatta ısı sığasını direkt şuradan çekelim, kendi başına kalsın. Q bölü ne yapacağız sizinle birlikte arkadaşlar? Direkt delta T. O zaman şuraya şablonumu devam ettireyim. Isı sığalarını sizinle birlikte hesaplayalım. Arkadaş bir kalori ısı almış. Bekleyen var. Şunu arkadaşınızı alalım. Hı. bir kalori ısı almış ve sıcaklık değişimi on iki olmuş. O zaman bu arkadaşın C'si bir bölü on ikidir. Şöyle kessem mi ki? Hı. İkinci arkadaş yani L'ye baktığımızda L iki kalori alıyor. Ya da evet iki kalori alıyor ve sıcaklık artışı sekiz olmuş. iki bölü sekizden kaçtır deriz arkadaşlar? Direkt bir bölü dörttür deriz. Sade halini yazalım. Üçüncü arkadaşımız yani M'ye baktığımızda aldığı ısı bir, sıcaklık değişimi ise on derece olmuş. O yüzden bunun ısı sığası bir bölü ondur. Niğde'ye yani N arkadaşımıza baktığımızda aldığı ısı dört, <clears throat> sıcaklık değişimi ise arkadaşlar yirmi. dört bölü yirmi kaç yapar? bir bölü beş yapar sadeleştirirsek. U arkadaşımızı Urla'ya baktığımızda ise iki kalori aldığını söylüyor ve karşına sıcaklık artışını yirmi yapmış. iki bölü yirmiden kaç diyeceğiz arkadaşlar? bir bölü on. Buradaki en küçük sayımız kimdir dersek matematiğiniz benden iyi. Tabii ki paydası daha büyük olan diyeceğiz, değil mi? Dolayısıyla kim olacak o da? K. En küçük ısı sığasına sahip arkadaşlar K.
<clears throat> En yükseği sorsaydı o da L olacaktı. Yani bir bölü dört ile L olacaktı ama en küçüğü sorduğu için biz K'dır dedik. Var mı bir sıkıntı arkadaşlar? Bu soru biraz uzun bir soru. Yani T Y T bazlı bir soru değil. Ama bu sorunun T Y T'de çıksa nasıl çıkardı? Öyle söyleyeyim ben size. Sadece mesela K L M'yi verirdi. O üçlüyü verirdi. Bu üçlünün büyüklük ilişkisini sor-, sorardı. Isı sığası ilişkisini sorardı. Siz sadece üç tanesi için hesaplama yapıp hemen kimin kimden büyük ya da küçük olduğunu sıralamaya sokardınız zaten. Var mı bir sıkıntı arkadaşlar? Yok sanırım. Geçiyorum şimdi en sevdiğimiz soru tiplerine. Kim onlar tabii ki? Şuradan bir temizleyelim. Grafikler. Grafik olduğu için şöyle birazcık sola arkadaşı kaydırdım. Şimdi bana verdiği ısı karşılığında sıcaklığımın ne kadar arttığını soru tabii ki yazabilir. Ama yazmak yerine bu şekilde sıcaklığın ısıya bağlı bir grafiği şeklinde de bize o ikili arasındaki ilişkiyi verebilir arkadaşlar. Ve grafikte de zaten birazdan bunu yapacağız. Şimdi burada bakın şöyle genel bir baktığınızda bize sıcaklıkları sayı vermek yerine T iki, T üç, T şeklinde, işte ısıyla mesela yüz iki yüz kalori demek yerine Q iki Q şeklinde gitmiş. Neden böyle simgeyi çok kullanıyorlar? Çünkü oran sorusu. Oran sorularına simge kullanmayı seviyoruz. Zaten herkes yerine yazdığımız zaman oranladığımızda emin olun C X bölü C Y kendiliğinden zaten çıkacak. Burada bana hangi bilgiyi vermiş? X ve Y'nin evet ısı sıcaklık grafiğini veriyor ama aynı zamanda gördüğünüz gibi kütleler arasındaki oranı da veriyor sorunun içinde. İşte X'in kütlesinin dört katı Y'nin kütlesine eşittir diyor. O zaman ben diyorum ki birazdan yazacağım için X'in kütlesi gördüğüm yere bir yazsam Y'nin kütlesi gördüğüm yere ne yazabilirim diyeceğim mesela. dört yazacağım ki oran da birbirini götürsün. Benim genel formülüm Q eşittir M C delta T'yi. Bir X için yazacağım, bir de Y için yazacağım ki hani C X ve C Y kendini orada göstersin. Taraf tarafa oranladığımda her şey karşıma çıkacak. İlk önce X arkadaşımız için yazalım. Şimdi X'in grafiğini nasıl okusam acaba dediğinizde başlangıç noktası zaten çok güzel bir yerden başlıyor. Sıfır noktasından başlamış. Bu X kendini devam ettirirken köşe kestiği noktalar benim rahat okuyabileceğim noktalardır. Şuna göre okuyabilirim ya da buna göre okuyabilirim. Hangisini yapayım? Yakın olanı yapayım diye ben tercih ediyorum. E şimdi ona göre okuyorum. Bu X'in başına ne gelmiş? Nar çiçeğimi aldım. X şu ilk ve son noktasına göre değerlendiriyorum. Daha doğrusu son demeyeyim de bu iki nokta arasındaki değerlendirme yapacağım. O da şu şekilde. X hemen Q kadar ısı verdiğimde değil mi? Bu noktanın düştüğü yer Q.
Bakıyorum ki sıcaklığı iki T'ye çıkıyor. Sıcaklığı kaçta başlamıştı bakın? sıfır. Sıfırdan sıcaklığını iki T'ye çıkarıyorsa sıcaklık artışı ne kadardır bu arkadaşların? iki T kadardır. Sıfırdan başladığı için iki T'yi aldım. Ve yazıyorum. X Q kadar ısı aldığında kütlesi çarpı öz ısısı çarpı sıcaklık değişimini yazacağım. Bir daha yazıyorum. Kütlesi gördüğüm yere ne yazıyorum? bir. Çünkü oranlama sorusu yapacağım. Çarpı C X çarpı sıcaklık artışı ne kadar olmuş arkadaşlar? iki T. Şimdi bu benim çıkan ilk denklemim. X için bulduk bir şeyler. Aynı şeyi Y için de değerlendirme alacağız. Y için de yazacağız. Aynı formülü Y için de kullanacağım. Onun için yeşil rengini seçeyim ki daha tatlı olsun. Y'nin de gördüğünüz gibi başlangıcı sıfıra sıfır, mis gibi bir nokta. Sıfıra göre konuşmak her zaman için daha rahattır. Şöyle giderken bakıyorum ki köşe kestiği sadece bir nokta var. O zaman başlangıç ve şu kestiği noktaya göre düşünecek olursam. Y bu noktaya kadar bakıyorsunuz ki sıfır noktasından bu noktaya gelmesi için cebine ne kadar ısı atmış olması gerekiyor? dört Q. Okuma yapıyoruz arkadaşlar. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. dört Q eşittir kütlesi çarpı öz ısı çarpı sıcaklık değişimi yazacağım. Bekleyen arkadaşınız aldım ve devam ediyoruz. dört Q eşittir dedim. Şimdi Y'nin kütlesi yerine ne yazacağız arkadaşlar? dört çarpı C Y. Şuraya niye C X yazmışım ki? C Y. İki kere C Y yaptık. Şurayı biraz güzel yazalım. C Y. Burası, burası da C Y. Peki sıcaklık artışım ne kadar oldu? Şimdi şu noktanın okumasını yapmak lazım. Başta sıfırdık. Şimdi kaça geldik arkadaşlar? T'ye. Sıcaklık değişimimiz ne kadar olmuş? T kadar. Burada küçük bir sadeleştirme yaparsak görüyorsunuz ki dörtler birbirini götürecek zaten. Q eşittir. Ne oldu arkadaşlar? bir çarpı C Y çarpı T'ye eşit oldu. Bu da benim ikinci denklemim. Şimdi bu ikisini Q'lar eşit olduğu için birbirine eşitleyebilirsiniz. Taraf tarafa bölebilirsiniz. Canınız nasıl istiyorsa yazarsınız. Ben şurada ikisini bir derleyip toparlayacağım. Q eşittir. Biri artık yazmıyorum arkadaşlar. C X çarpı iki T'yi bölü Q eşittir C Y çarpı T Y diyorum. E Q'lar gidecek, T'ler gidecek. iki karşıya nasıl geçecek? Bölen olarak geçecektir. bir bölü iki eşittir C X bölü C Y durumuna gelecek. Cevabımız o yüzden bir bölü iki. <clears throat> İyi miyiz arkadaşlar? Bir tane daha yapalım mı böyle? Daha güzel otursun. Bir tane de ben çizeyim. Burada çünkü bir tane grafik var sayılı. İsterseniz hatta tam sayı verelim. Daha güzel olur. Hani Q'lar yazmak yerine yüzler, iki yüzler yazalım. Daha belki keyif alırsınız. Ben şimdi ekranımı temizliyorum ve boş ekranda sizinle bir grafik çizelim bakalım. Sıcaklık, ısı grafiği çizelim.
Noktalarını belirtelim. Şimdi bu iki grafiğimiz de sıfıra sıfır noktasından başlamıştı. Oradan başlamak zorunda değil. Bunu bilin. Adamın ilk sıcaklığı sıfırsa tabii ki sıfırdan başlayacak ama ilk sıcaklığı eksi on da olabilir, artı yüz de olabilir. Yani orada her zaman için sıfıra sıfırdan çıkacak diye bir beklentiniz olmasın arkadaşlar. Isımız kalori, sıcaklığımız santigrat değerinden olsun. Sıcaklığımızı on yirmi diye götürelim. Isımızı da yüz, iki yüz. Bu şekilde verelim. Şimdi burada ben hazır boş bir şablon çizmişken birkaç tane soru size çözmek isterim. Tamam mı? Öyle bir şey yapacağız. Şimdi ilk önce bir X maddemiz var. Mesela sadece bir grafik verilmiş olsun. Bu X maddemiz için grafiğimiz şu, şu kadarla yeterli. Bu X arkadaşımız, ilk sorumuz X olsun. Şu kestiği nokta belirgin değil mi arkadaşlar? kırka yüz geldi, belirgin. Şimdi soru desin ki pembeyi seçtiğim için X için soruyu pembeden yazacağım ben. Ee, ne diyelim? Şöyle diyelim. on gram X maddesinin, ah yazamadım, senin sıcaklık ısı grafiği şekildeki gibi ise öz ısısı nedir diye sana sordu. Sen de dedin ki öz ısıyı bulacağım tek bir yer var tabii ki kel macitim dedin. Şimdi grafiğe gidip okuyarak kel macitte gerekli olan bütün bilgilerimi taşıyacağım dedin. Ve ilk başlangıç noktanla şurada kestiğim nokta arasındaki o artışa bakarak ilişkileri çözdüm. Şimdi bu köşeden bir indirelim. Kaça denk geliyor? Bakın yüze. Buradan da kaça denk geliyor? kırka. Ben gidip hemen kırk sıcaklıktır diyemiyorum. Niye diyemiyorum? Çünkü delta T'yi soruyor. Diyorsun ki ilk duruma göre yirmi dereceye göre kırk dereceye geldin sen. Kaç derecelik artışım var arkadaşım? yirmi derecelik. Yani bu delta T kırk eksi yirmi. Bunu unutma. Yanlışlıkla gidip kırk falan yazmayın ya da yirmi yazmayın. Aradaki farkı yazmak zorundasınız. Çarpı, zaten öz ısısını arıyorum. Çarpı kütlesinin de on gram olduğunu söyledik. Eşittir Q'ya. Peki ne kadar Q aldın sen? Ne kadar ısı aldın bu durumda? E başlangıç noktasından yüze geldiğini görüyorsun. yüz kalori almışsın. <clears throat> Şeklinde yazıyoruz. yüz eşittir o zaman ne oldu arkadaşlar? on çarpı C çarpı yirmiye. C buradan yüz bölü iki yüz mü çıktı? Küçük bir sayı olsun. C'si buradan bir bölü iki ya da sıfır nokta beş kalori gram çarpı santigrat derece çıktı. Şimdi bu şekilde karşıma soru gelebilir. Adamın kütlesini verir, benden öz ısısını isteyebilir. Grafiğini vermiştir. Grafikten okuyarak yapabiliriz. Ya da şimdi ikinci bir arkadaş yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Ha, neyse elimle çizdim. İyi, elimle de güzel çizdim. Şu Y şu köşeyi de kesiyor, şu köşeyi de kesiyor. Yalnız ben çok güzel çizemedim orada, şey kullanmadığım için grafik. Y de bu olsun. Bir de Y cismi için konuşalım sizinle. <clears throat> Kaç ayarladım ki ben oradan? yirmiye dört yüz yaptım. iki ya da sekiz mi versem? Neyse iki verelim. Dedi ki soru. Öz ısısı iki olan Y maddesinin sıcaklık ısı grafiği şekildeki gibi ise gibi ise bu Y maddesinin acaba kütlesi kaç gramdır diye sordu. <clears throat> Şimdi tersliği görüyorsunuz değil mi? Grafik bana Q'yu ve delta T'yi veriyor zaten. M C'den ya bana M'i verecek, C'yi isteyecek ya da C'yi verip kimi isteyecek? M'i isteyecek. Biz de bir de tersten yapalım dedik. Şimdi Y için aynı şekilde şu grafiğin altına yapıyorum. Kel macitini yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi burada yine iki noktam var. İstediğime göre değerlendirebilirim. Ama başlangıç noktamı ben baz almayı daha çok seviyorum. Ee, ne yapalım? Şu noktayla, şu bir numarayla şu iki numara arasındaki ilişkiye bakalım. Tamam mı? İkiden şimdi oklarımı birazcık götüreyim de son sıcaklık ve ısı muhabbetlerimizi görelim de. Şimdi ilk başta sıcaklığı on dereceyken bu adamın ikinci pozisyona geldiğinde sıcaklığı otuz dereceye çıkıyorsa kaç derecelik bir sıcaklık artışı var arkadaşlar? yirmi derece. O zaman delta T gördüğüm yere yirmiyi yazdım. C'sini zaten soru bana iki olarak vermişti. M'ini arıyorum. Eşittir dedim. Peki ben bu süreçte ne kadar ısı aldım dediğimde burası zaten sana söylüyor. Başlangıçta hiç ısın yok zaten. Isı verilmemişken sen iki numaralı duruma gelmen için ne kadarlık alıyorsun arkadaşım? dört yüz kalori. O zaman M'miz buradan dört yüz bölü kırktan kaç çıkacaktır arkadaşlar? on gram çıkacaktır. Bir hem sayılı çözelim daha rahat anlayın istedim. Hem de özellikle burada şunu anlatmak istedim. İlk sıcaklık illaki sıfırdan başlamak zorunda değil. Herhangi bir sayıdan da başlayabilir. Burada e, şeyiniz açık olsun istedim. Ufkunuz açık olsun istedim arkadaşlar. Aldık mı grafiklerimizi?
Aldık hocam.
Tamamdır. O zaman şöyle bir temizleyip çarpımızı koyalım. Hı. Bir de şunu çözeceğim. Bunlar, bir de şunu çözeriz. Yeterli olur şimdilik tabii ki. Şimdi fen liseleri için falan dediğine hiç takılmayın. Bir şeyi yok. İlk başta çözdüğümüz normal Kel Macit sorusuna döndük arkadaşlar. Soru dedi ki isteyen de çözebilir şu an bu arada bu soruyu.
yetmiş santigrat derecede yirmi gram sudan bin altı yüz joule. Hmm, şurada bir aydınlandım. Bir e, tuhaflık geldi. bin altı yüz joule ısı alındığında suyun son sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Şimdi dedim ki hocam sıcaklık değişimi var. Isıdan bahsediyor. O zaman benim tek çözüm yolum Kel Macit. Ve herkes yerine yazdığım zaman zaten cevabı bulurum dedin. Evet. Ama şunu unutma. Buradaki kel yani ısının birimi her zaman için kalori olmak zorunda. İşleme tabi tutacaksan ısının birimi illaki kalori olmak zorunda. Sana verdiği ısıyı joule cinsinden vermiş. Sen de dedin ki verirse versin hocam. Bana parantez içinde dört jülün bir kalori olduğunu söylüyorsa o zaman ben de derim ki bin altı yüz jül dört yüz kaloridir derim. Direkt ne yaptık arkadaşlar? Kendi arasında çevrim yaptık değil mi? Jül kaloriye göre daha küçük bir enerji birimidir. Kalori daha yüksek bakın. Bir kalori dört jüle denk geliyor. E senin elinde de bin altı yüz jül varsa bin altı yüzü dörde bölersek kaç kalori yapacağını bulursun zaten. dört yüz kalori. Başladım. dört yüz kalori ben bu adamdan ısıyı çektim. Bu adam kimdi? yirmi gram suydu. Kütlesi yirmi, C'si bir. O zaman sıcaklığının ne kadar düşeceğini buluyorum. Çünkü ısı alınıyor diyor. Sıcaklık düşecek. Delta T'miz buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? dört yüz bölü yirmiden yirmi santigrat derece. Bakın cevapta özellikle yirmi var kandırmak için. Sana sıcaklığın ne kadar düştüğünü sormuyor. Sana son sıcaklığını soruyor. Ne demiş sana? İlk başta bu arkadaşımız yetmiş santigrat derecede bir su demiş. Sen de dedin ki bu arkadaş yirmi santigrat derece su sıcaklığını düşürdü. O zaman son sıcaklık ne oldu arkadaşlar? elli santigrat derece oldu der geçersiniz. Var mı bir sıkıntı? Yani bu soruda Kel Macit'te çok küçük bir şey ekleme yaptık. O da jül mü vermiş enerjisini? Biz ona hemen bir tarafta kaloriye çevirip yine Kel Macit'te yerine yazarız dedik. Başka bir şey yapmadık. Bu şey gibi. Biz Türkiye'deyiz. Türk lirasını kullanıyoruz ama sizin cebinizde euro var. E o zaman tutar euroyu ne yaparsınız ilk başta? Bir Türk lirasına çevirirsiniz gibi bir durum. Geçiyorum bu soruyu da. Sesiniz çıkmıyorsa geçiyorum demektir. Sıkıntı yok demektir. Şimdi bu az önce e, hani süre ısı muhabbeti yaptık ya, T ise Q veriyorduk, iki T ise iki Q veriyorduk muhabbetli bir soru. Ve ısı sağlı bir soru. Şimdi soruyu bir dikkatlice okuyalım. Diyor ki ısı sağları C'ye üç C olan X Y sıvıları birim zamanda eşit miktarda ısı veren özdeş ısıtıcılarla sırasıyla T ve iki T sürede ısıtılıyor. X ve Y sıvıların sıcaklıklarının değişimleri, yani delta X'lerinin oranı, delta T X ve T Y oranı acaba nedir diye söylüyor. Benim öğrencim de diyor ki bu soruda sıcaklık değişimi var, ısı var. O zaman benim yolum Kel Macit'tir diyor. Bunu dedikten sonra yalnız ilk okuduğu şey çok dikkat etsin. Isı sağları, öz ısısı dememiş. O zaman diyor ki ben bu formülü M C delta T değil de büyük C çarpı delta T şeklinde kullanacağım. Çünkü bana M ve C'yi vermek yerine çarpımı olan zaten sahasını vermekte.
Hocam bir şey diyeceğim. Sesiniz kesildi de ben de az önce.
Tamam canım, bir daha söyleyeyim. Şimdi soruya baktın. Dedin ki soruda sıcaklık değişimi var, ısı değişimi var, pardon ısı var. O zaman benim yolum Kel Macit zaten dedin, başladın. Ama şu ilk okuduğun kelime seni yönlendirdi. Isı sığası dedi. Yani sana öz ısısını ve yanında kütlesini vermek yerine ikisinin çarpımı olan ısı sığasını veriyorsa benim formülüm büyük C çarpı delta T'dir dedim. Bunu bir belirledik. Ondan sonra bana devamlı başka bir şey daha söyledi. Eşit miktarda ısı veren iki tane özdeş ısıtıcım var arkadaşım dedi. Hani ocağımızdaki o iki ocağı düşünün. Ve bunlara ben sırasıyla birisine T süre ısıttım, diğerini ama iki T süreyle ısıttım. Sen de diyeceksin ki T sürede bu ocak bana Q verdiyse iki T sürede de ne kadar verecektir? iki Q. Şimdi sırasıyla arkadaşlar yazıyorum. X arkadaşımız. Isı sığası C ve aldığı ısı miktarı da Q. Siyahla hep belirledik. Q ısısını C'ye verdiğimizde sıcaklık değişimi delta T X olmuş. Y arkadaşımızı da pembeyle belirtelim. Y de diyor ki arkadaşlar bana iki Q ısı veriyorsun. Çünkü beni iki T süre ısıttın. Ve benim C'm de yani ısı sığamda <clears throat> üç C. E sen şimdi benim sıcaklığımın ne kadar arttığını arıyorsun, değiştiğini arıyorsun dedi. İki denklemi yazdık. Oran olduğu için tabii ki taraf tarafa böleceğiz sizinle. Q'lar gidecek, C'ler gidecek. Şu üç arkadaşlar yukarıya yani karşıya çarpan olarak çıkar. üç bölü iki olur burası. Bu maksat burayı tek başına bırakmak. Delta T X'in delta T Y'ye oranı üç bölü iki olarak buluruz. Okey miyiz? <clears throat> Anlaştık. T'ye iki T, Q'ya iki Q bizim için. Yani o süre aslında bize verilen ısının oranını veriyor. Özdeş ısıtıcı ya nasıl olsa. Ocakta ha bir saat tuttum, Q verdim. iki saat tutarsam iki Q veririm şeklinde düşünüyoruz. Aynı soruyu bir daha koymuşlar. Şimdi şurayı temizledim. Bu soruyu çözmeyeceğiz. Sadece bir şey göstereceğim. Sonra buradan bir iki sözel soru çözelim ki haftaya sizinle hal değişimine geçeceğiz. Sadece şu grafiği gör, görmenizi istiyorum. İşte haftaya hal değişimini de anlattıktan sonra grafiklerimiz bu hallere gelecek. Aldığımız ısıyla madde ve sıcaklığını değiştirecek. Mesela sıfırken bakın görüyorsunuz elliye gitmiş. Ya da elliden kaça çıkmış? yetmiş beşe çıkmış şu üçüncü grafikte. Ama bakın iki yüz ile dört yüz arasında sıcaklığını değiştirmediği halde adam ısı almaya devam ediyor. Peki o aldığı ısıyla ne yapıyor? Sıcaklığını değiştirmiyor da ne yapıyor diyeceğiz. İşte onun adı da arkadaşlar hal değişimi olacak. Katıysa eriyerek sıvıya dönüşüyor demek. Ya da sıvıysa kaynayarak buharlaşıyor demektir. Haftaya hayatımıza şurayı da ekleyeceğiz.